Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Evet, bugün arkadaşlar abimle birlikte Wolfteam oynuyoruz ve çift facecam var arkadaşlar. Hem abimi hem beni görüyorsunuz. Aynı zamanda oyunu görüyorsunuz. Bunun için güzel bir like sayısı istiyorum sizlerden. Konuşamıyorum sizlerden. Başlayalım hadi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Wolfteam oynuyoruz abimle birlikte ve güzel bir like sayısı gelirse bu tür böyle facecam'li oyun videolarıdır, başka videolardır devam edecek. Bakalım kim daha iyi oynuyor.
<laughs> Bir dakika ya.
Evet, daha baştan öldün. Oyunun cezası şöyle olsun. Yani büyük bir ceza yok tabii ki. <laughs> Yeni şu an hayır, dövme yok.
Sende dövme var mı?
Aynı evdeyiz arkadaşlar şu an. O başka odada, ben başka odadayım. Kaybeden kişi kazanan kişinin yanına gelip masaj yapacak, tamam mı? Sen kazanırsan ben gelip odana masaj yapacağım. Sen kazanırsan ben senin odana geleceğim. Aynı şeyi mi dedim?
İyi tamam güzel. Tamam tamam. İyi güzel.
Tamam. Nasılsın abicim?
İyi güzel ya, ne yapalım işte uğraşıyoruz.
Eski bir Wolfteam oyuncusu olarak Wolfteam daha mı güzelleşmiş yoksa kötüleşmiş mi sence?
Yok ya, herkes de özel takla silahlar değişmiş. Saçma sapan bir şeyler olmuş.
Çok boş değil mi? Bu arada neredesin sen?
Bilmiyorum ki. Bir dakika lan, ben nerede olduğumu bilmiyorum vallahi, dur bakayım.
Kırmızı takımda ölen yok.
<laughs> Vay.
Aa buradaymışım. Allah Allah, şey özel gücünü yapamadım ya.
<laughs> Niye böyle oynayamıyorsun ki?
Sinan ne zamandır Wolfteam oynadık biz seninle? En son ne zaman oynadık?
Vallahi hatırlamıyorum da ben uzun zamandır oynamıyorum. Dün indirdim sadece. Allah kaç.
Kırmızı takımda ölen yok.
Eski sniper'cılardan kim kaldı be? Ama artık oynayabildiğimi sanmıyorum sniper'la. Ama.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kurtla geleceğim değil mi?
<laughs> Neyle geleceğim başka?
Ne bileyim. Güzel bir şeyle gelirsin sanmıştım.
Abicim hayat nasıl gidiyor?
İş bekliyoruz anasını satayım ya.
Neyin işini bekliyorsun?
Ben hep şeyim biliyorsun.
Hemşire misin?
Nurse.
Niye oynayamıyorsun ki?
O hep sen beni yavaşlatıyorsun.
Aa. Şu an 4-2 yeniyorum.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Yani.
Bakalım 7 dakika içerisinde en fazla sayıyı alan kazanacak. Bu arada eşit arkadaşlar. Tüm her şey eşit. Bende dövme yok. Onda dövme yok. İkimizde de özel versiyon var. Öleceksin abicim. Hissediyorum.
Herkes ölecek.
Ya artistik yapmaya gelmiyor ya. Tamam, ciddi oynayacağım artık. Neredesin?
Sen de ciddi ya. Ben söyleyeyim bir de yorumu.
Evet.
Arkadaşlar bu arada kim daha iyi oynuyor bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Gerçi kimin iyi oynadığı az sonra gözükecek, yani belli olacak zaten. Yenen kişi iyi oynuyordur.
Niye kurta dönüşüyorsun? Hadi insan olsana.
Sana ne oğlum?
İnsan değilsin oğlum sen.
<laughs> Geliyor.
Kırmızı takım önde.
Lan.
Kazanıyor.
Kaçalım. <laughs> Kaçmayalım. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Arkadaşlar ben şu an çok eğleniyorum ya. Abimi öldürmekten yani zevk alıyorum. Cidden eğer beğenirseniz Wolfteam'in de devamı gelir. Başka oyunların da.
Neredesin lan? Bir karı oluyorum, bir şey oluyorum.
Kırmızı takım önde.
Headshot deneyeceğim. Gel.
Ha, headshot dene, dene bakayım, dene de gör.
Aa olmadı. Aa öldüm.
Nasıl öldün?
Kaçalım. Öldüm.
Sen, aha.
<laughs> Nasıl öldüm diyor ya. Ya arkadaşlar sniper oynayışımı yitirdim ya. Eskiden ben çok iyi bir sniper'cıydım. Buna inanabilirsiniz.
Boş, boş yapma.
Valla. Tepedesin.
Yani.
Kırmızı takım önde.
Ah.
Kurt olacaksın değil mi?
Sana ne oğlum, sana ne? <laughs> İstediğimi olurum.
Olma bir şey ya.
Sanki kurt olmak yasak. Ben aslında sadece kurta kurt girecektim ama sonra abime acıdım. Abim dedi ki başka şeyler de olsun. Ben niye hep aynı silahı alıyorum? Abu Dhabi ile geliyorum lan.
Ben H, K, K, C vesaire burada bir şeyler işte.
<laughs> Allah!
<laughs> Senin öldürmene gerek yok. Ben kendim öldürürüm kardeşim.
Aynen öyle. Lan silahlar çok güçlü ya. Bende dövme olmadığı için mi acaba? Bu arada iki... Oha.
Kelle.
Vay.
Hadi bakayım.
Ama şu an kral benim maalesef. Oğlum aynı skordayız. Sen 9 kere ölmüşsün. Ben 5 kere ölmüşüm. Kral olduğum için.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ah!
Hadi hadi.
Ya. <laughs>
Hayır vuramıyorum. Ya yok artık.
Of. <laughs> Efsane. İsteyerek olmadı ama güzel vurdum. Sniper'ın mermisi bitmişti de o yüzden. Sana şöyle bir böyle ağız tadıyla bir headshot atmak isterim.
Görürsem söylerim.
<laughs>
Bütün düşmanları yok edin.
Oo, bu silah da güzel. Değil. Abicim oyun sesini birazcık kısarsan.
Bir dur ya.
Ne oldu?
İyiyim böyle.
İyi iyi.
Yaşasın yeni kral rakiplere ölüm.
Evet, Kral benim arkadaşlar. Bu arada hala like atmadıysanız ve kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Artık 2 günde bir bildiğiniz üzere ve gördüğünüz üzere videolar gelmeye devam ediyor. Woohoo.
Kaç canım var?
Sana ne?
Rakiplere ölüm. Kırmızı takım kazanıyor.
Buradasın.
Neredeyim?
Bütün düşmanları yok edin.
Şu an arkadaşlar çok kritik gidiyor. Ben büyük ara farkla abimi yenerim diye düşünüyordum. Ama abim iyi oynuyormuş.
Abin. Abin CSGO'dan alışkın diyeceğim de kurta alışkın değilim. CSGO'da kurt yoktu. Bir şeyler hissediyorum dedim, arkandaymış.
Helal.
Kırmızı takım önde.
Geber ya, geber ya.
Ha, öldü. <laughs> Ne oldu?
Rakiplere ölüm.
Ne oldu? Oo, 252 canım vardı.
<laughs> Ne olacak? 232 bu arada. Niye aynı hatayı yapıp duruyorsun?
Süper kurt. Rakiplere ölüm.
Hı hı.
Kırmızı takım önde.
Ya ama ya.
<laughs> Ne ama ya? 5 farklı yeniyorum şu an. Bu arada her
Of.
aldığın kill 2 puan. Yani beni her öldürüşte 2 puan kazanacaksın. Bu arada abim ben görmüyorum ama siz görüyorsunuz. Neler yapıyor acaba?
Sinirden çatlıyorum şu an. Gebereceğim
Woohoo! Yenemezsin ki beni.
Biraz sinirliyim şimdi.
Saklanırım. Bir dakika, bir dakika boyunca saklanırım, bulamazsın beni.
Ay ya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
İşte sen hep bunu yapıyorsun. Hep.
Yaptım mı oğlum?
Yenildiğin zaman
Sen yeniliyorsun oğlum şu an, manyak mısın? Abimden boş sözler.
işte hep cıvıtıyorsun ya.
<clears throat>
Cıvıtıyorsun birader. Yalansa yalan de.
Yalan.
Ha, al işte pençeyi aldı. Şeyi al, gel lan kurt geliyorum ben de.
Ya oğlum istediğine dönüşebilirsin, tutan yok.
Hayır bir şey diyeceğim de senin pençenin bir tık daha etkili.
Of! Hayır, aynı pençeyi aldım.
Boş yapma, aynı pençe değil.
Vallahi aynı şeyi aldım.
Yalnız güzel headshotlar attım ha.
Ben de sana az önce vurdum ama.
Ama ölmedim.
Tabii bunlar geçmiyor.
Evet 30 saniye kaldı abicim.
Of. Helal olsun. Masaj mı yapacağım şimdi? Sihirli ellerinle.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Gel bir son kez öldüreyim seni ya.
Neredesin lan? Bir kere vurabilseydim bari be.
Aa. Vuramazsın öyle. Herkes öldüremez beni. Ha.
Çok çok lanetsin.
Evet arkadaşlar abimi yendim. Abicim şu an odama geliyorsun ve bana masaj yapıyorsun. Bekliyorum. Kamerayı iptal et. Kapat. Telefonumu da getir bu arada. Kilitlemiş miyim? Evet hadi masaj yapıyorsun bana abicim. Telefonumu alayım. Eyvallah. Hadi şöyle şuralara fazla sıkmadan şöyle masaj yaparsan. Fazla sıkmadan adam akıllı.
Şu elim soğuk olacak.
Ya elini ısıtma, masaj yap, masaj.
<laughs> Oo.
Evet. Güzel. Fena değil ama biraz daha nazik olabilirsin. Evet. Ellerini ısıtmana gerek yok. Bu boğaza masaj yapılmaz. Ha, aynen evet, güzel. Öldürdün lan, tamam lan, oh. Evet tamam, gel videoyu bitirelim. Çok çok ya tamam şöyle çok.
Nereye?
Evet arkadaşlar bir videomuz daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz şuradan like atmayı unutmayın. Pardon şuradan değil. Ve kanala şu alt kısımdan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Şöyle dokunup çekeceksin, kapanıyor.